Kur'an-ı Kerim vallahi feryat ediyor. Ve lâ tegurrennekumul hayâtud dünya. Bakın ayet. Ve lâ tegurrennekumul hayâtud dünya. Dünya hayatındaki servetiniz, şöhretiniz, şirketiniz ve çeşit çeşit menkul gayrimenkul varlıklarınız, dayılarınız, amcalarınız, bakanlarınız, başkanlarınız, cumhurbaşkanınız sizi yanıltmasın. Bugün kuvvetlisiniz, öldüğünüz zaman tek başına Allah'la karşı karşıya geleceksiniz. Yanıltmasın sizi. Ve lâ tegurrennekumul hayâtud dünya. Dünya hayatı sizi yanıltmasın. Bugün fabrikan olabilir, her türlü örgütün olur, şirketin olur, sermayen olur, doların, dövizin. Ama sonunda hepsinden sıyrılıp ayrılıp çırılçıplak kalacaksın. Hesabını yanlış yapma kardeşim. Bak Cenab-ı Hak وَلَا تَغُرَّنَّكُمْ sizi yanıltmasın diyor. Sizi aldatmasın, sizi şaşırtmasın ya. Ne şaşkınlık bu. Geçen cuma dedim ki 100 sene evvel sizden hiçbiriniz dünyada yoktu. Öyle mi değil mi? Sizden hiçbiriniz 100 sene evvel yoktu. Allah'a yeminle söyleyebilirim ki 100 sene sonra şurada bulunan sizlerden hiç kimse olmayacak. Daha niye şaşırıyorsun? Daha niye şaşkınlık yapıyorsun? Daha niye taşkınlık yapıyorsun? Daha niye çılgınlık yapıyorsun? Allahu Teala hesabını Kur'an'a göre yapanların arasına bizi de ilhak eylesin. Çünkü hesabımızı Kur'an'a göre vereceğiz. Şimdi dünyada görüyorsunuz bazı hata yapanlar, yanlış yapanlar, yanlış konuşanlar, yanlış imza atanlar, yanlış işler yapanlar, beşeri mahkemelerde, insanların oluşturdukları mahkemelerde yargılanıyorlar. Bununla bitmeyecek. Müslüman inanıyor ki asıl mahkeme Allah'ın mahkemesi olacak. Hayatının hesabını vermeden kimse kıpırdamayacak. Buna inanmak zorundayız. Mümin olmanın şartı bu. Mümin olmanın şartı bu. Her zaman söylüyorum, yanlış yapmayalım diye söylüyorum. Sık sık söylüyorum, yanlış yapmayalım diye söylüyorum. Hani öğretmen öğrencilere söylüyor. Çocuklar sene sonunda sizi imtihan edeceğim diyor. Tamam, hakkıdır, öğretmen olan adam imtihan eder. Hiç kimse buna itiraz etmez. Öğrenci imtihana tabi olur, öğretmen imtihan eder. Ancak öğretmen merhamet eder, der ki çocuklar fazla yorulmayasınız, yorgun düşmeyesiniz diye size bir kolaylık söyleyeyim der. Nedir o? Sizi falan kitaptan imtihan edeceğim diye kitabın ismini söyler. Akıllı talebe de, akıllı öğrenci de bütün gayretini o kitaba göre ayarlar. Madem ki imtihan soruları bu kitaptan çıkacak, ben de bütün gayretimi bu kitaba vereyim demesi icap eder. Öyle mi değil mi? O kitaba göre hareket eder, o kitaba göre çalışır, o kitaba göre ezberler, o kitaba göre imtihana hazırlanır. Şimdi Cenab-ı Hak da hesap gününde, ceza gününde, mahşer gününde, kıyamet gününde hepsi aynı manaya geliyor. Ey insanlar, sizi adına Kur'an dediğim Yasin vel Kur'anil Hakim, Allah'ın yemin ettiği kitap. Kur'an-ı Kerim'e göre sizi hesap gününde sizin hesabınızı Kur'an'a göre soracağım. Mahkemeniz Kur'an'a göre olacak. Hesabınız Kur'an'a göre olacak diye söylemiş mi, söylememiş mi? Soruyorum. Peki niye yanlış hesap yapıyorsunuz? Neye göre hazırlanıyorsunuz? Tedbirinizi söyleyin.
Vallahi Müslümanlar çok kötü yolda, çok yanlış yolda, çok hatalı yolda. Hepimiz, topumuz. Sular İdaresi, zaman zaman bunu da söylüyorum unutulmasın diye. Sular İdaresi radyolardan ve televizyonlardan bazen anons ediyor. Anons yani bir haberi yayıyor. Anons etmek diyorlar malum. Falan falan semtlere, mesela pazar günü falan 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 semtlere sabahtan akşama kadar su verilmeyecektir diye bir haber yayılıyor. Bu haberi işiten insanlar, o semtin sakinleri, o semtin mukimleri duydukları bu habere duyarsız kalabilir mi kalamaz mı soruyorum. Duyarsız kalabilir misiniz? Kalmıyorsunuz. Ne kadar efendim bidon varsa, varil varsa, depo varsa, çanak varsa, çömlek varsa hepsini suyla dolduruyor, hazırlık yapıyorsunuz. 124 bin peygamber ahiret var, hesap var demiş. Niye hazırlamıyorsunuz? Bir sular idaresinin bu anonsuna gösterdiğin hassasiyeti niye Allah'a göstermiyorsun? Bu nasıl Müslümanlık ya? Niye aldanıyoruz? Neye aldanıyoruz? Sen arkadaş neye aldanarak karşılıksız çek veriyorsun? Ey Müslüman, sen neye aldanarak, kime aldanarak tahsili mümkün olmayan senet veriyorsun? Sen kime güvenerek karşılıksız çek veriyorsun? Sabaha çıkmaya elinde belgen yok. Sabahsa akşama çıkacağına dair garantin yok. Bir cahil oğlu cahil. Nasıl yapıyorsunuz? Nasıl haksızlık yapıyorsunuz? Nasıl hırsızlık yapıyorsunuz? Nasıl insan haklarına tecavüz ediyorsunuz? Kime güveniyorsunuz? Hangi dayınıza, hangi amcanıza, hangi bakanınıza? فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Dünya hayatı sizi aldatmasın. Bugün buradasınız, atölyeniz var, fabrikanız var, holdinginiz var, elinizde efendim şu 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 imkanlar var. Ama demin dediğim gibi 100 sene sonra hiçbiriniz burada kalmayacaksınız. İşte hayatın gerçeği bu. İşte hayatın gerçeği bu. Öyleyse bu yanılmanın sebebi ne? Bu sapıtmanın sebebi ne? Bu yanlış yapmanın hesabı, yanlışı savunmanın hesabı ne? Nereden geliyor bu yanlışlık? Kardeşler, yeryüzünde yaratılmış olmamızın bir maksadı, her zaman söylüyoruz, o maksadı şaşmayalım.